Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir sütlaç yaptım. Üstüne de bolca bir tarçın döktüm. Çok lezzetli oldu ve bu son kase. Bakalım kim yiyecek?
Şimdiden eline sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben yiyeceğim için.
Biliyorsunuz işte konuşuyor. Biz başlayalım, göreceğiz.
Evet. Hadi bakalım.
Aman be. Aa, ben yendim.
Ben yiyebilirim, sorun yok.
Tamam, çekil. <laughs> O kadar manipüle ediyor ki beni en baştan kazanacağım, kazanamayacağım diye. Dondurma gibi.
Hadi bakalım. Yiyemedim. Kalır inşallah.
Kalır.
Allah Allah. Tamam, bu sefer.
Ya konuşuyor, boş konuşuyor.
Oh be. Siz anladınız.
İnanmıyorum. Bakar mısınız yaptığına? Ay inanmıyorum. Resmen düzenbaz. <laughs> Tatlı kaşığıyla yiyeceksin.
Olur.
Ay. Ya hayır ya, inanamıyorum. Resmen büyük kaşığı çalmış. Ben nasıl fark etmedim? Hala büyük kaşıklayım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Görüyorsunuz değil mi? Bana yaptığını. <laughs>
Ama güzel oluyor. Büyük kaşık da güzel oluyor.
Çok fenasın.
Bye. Büyük kaşık da daha güzel oluyor.
Hepsini al bari eline koca kaşıkla yani.
Çok hızlı geliyorsun, yoksa fırsat olsa.
<laughs> Sen ben bir tane alana kadar bununla 4 kaşık almış gibi oluyorsun.
Neyse şimdi bitiririm ben onu.
Aman be.
Bye bye.
Bitirmiştir zaten. Hiç koşmama gerek yok. Afiyet olsun bak. Görüyorsunuz değil mi?
Birkaç pirinç kaldı. Şu anda yok.
Ay hiç beklemezdim.
Diyor ki son tabak diyor. E tabii ki yani ben yiyeceğim. Başka kim yiyecek?
Ama yani koca kaşıkla hile de yapılmaz ki. Hayır, bunu bana yapma bari.
Yalnız hile değil, kaşık için bir şey konuştuk mu arkadaşlar?
<laughs>
Konuşmadık.
Yapacak bir şey yok. Afiyet olsun. Bir daha yaparım.
Evet. Yapar. Çok güzel tarif isteyin yorumlarda.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.